Merhabalar, ben Habertürk nokta com Galatasaray muhabiri Erhan Kaan Adıgüzel. Bugün son zamanlarda şehir içinde ulaşımı nasıl sağladığımı sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tek tekerli bir alet. Elektrikle ulaşım sağlanıyor ve son yaklaşık bir aydır kullanıyorum bu aleti ve gerçekten çok memnunum. İstanbul trafiğinde hani şu anda önceden arabam vardı bu arada ama artık araba kullanmak istemiyorum. Çünkü arabayla gidip geldiğim mesafeler zaman anlamında çok fazla artmaya başladı. Ve bu aletle birlikte aslında bayağı bir zaman bana kalmaya başladı ve ufak tefek gidip gelmem gereken işleri de çok rahat bir şekilde, net bir şekilde halletmeye başladım. Bu anlamda gerçekten çok faydalı bir aletten bahsediyoruz. Biraz aletten bahsetmek istersek, elektrikle çalışan dediğim gibi bir alet ve bir buçuk saatlik küçük bir şarjla on beş kilometre, yaklaşık on beş kilometre civarında yol yapabiliyor. Yokuş anlamında gerçekten çok başarılı. otuz derecelik dik yokuşları çıkabiliyor ki bilenler bilir, İstanbul'da, Kağıthane'de, Beyoğlu bölgesinde, Beşiktaş'ta önemli yokuşlar vardır. O yokuşların hepsinde tamamen net bir şekilde çıkabiliyor. Tabii ki hızı, kendi hızı yirmi kilometre hıza ulaşabiliyor ama yokuş çıkarken birazcık daha yavaş. Yani beş altı kilometre hızlara kadar düşebiliyor ama yokuş çıkarken tamamen yürüyen bant, yürüyen merdivende yukarıya çıktığınızı hissediyor gibi bir his veriyor daha doğrusu teker size. Aleti bu arada yanıma alıp taşımam konusunda çok sorular geliyor. Taşıması çok basit. Öncelikle onu göstereyim. Burada böyle bir kolu var ve yukarı doğru kalkıyor. Buralar katlanıyor bu şekilde ve böyle valiz gibi sizin yanınızda çok rahat bir şekilde bunu götürüp hareket ettirebiliyorsunuz. Güç de harcamanıza gerek yok. Tamamen alet çalışır halde olduğu için sizinle birlikte geliyor. Sadece dengesini burada tutmak gerekiyor yana düşmesin diye. Sonra tekrar kullanmak istediğinizde tabii ki bunu indiriyorsunuz. Buraları tekrar yana doğru açtıktan sonra bunu indiriyorsunuz ve tek ayağınızı buraya koyduktan sonra diğer ayağınızı atıp gitmeniz gerekiyor. Buradaki püf nokta şu tabii ki aslında göründüğünde hani kolay bir alet değilmiş gibi duruyor ama şöyle söyleyeyim, ben çok kısa sürede öğrenebildim. Bence hiç bilmeyen biri de üç gün içerisinde öğrenebilir bu aleti. Dolayısıyla e, görüntüsü sizi aldatmasın diyebilirim. Sadece e, biraz cesaret gerektiriyor ve o cesareti de zaten yavaş yavaş kullanmaya başladıkça yavaş yavaş o cesaret sizde oluşmaya başlıyor. Bir buçuk saatlik bir şarjla on beş kilometre gibi bir yol yapıyor ama tabii ki e, yokuş performansı bekliyorsanız bu kilometre biraz daha düşüyor. Yani on kilometrelere kadar da düşebiliyor çünkü aleti yokuş çıkarken fazlaca yormuş oluyorsunuz. Nasıl e, kullanmayı öğrendim? Öncelikle onu da söyleyeyim size. E, tabii ben daha önceden kayak, e, snowboard yapabiliyorum. Dolayısıyla bu birazcık benim için avantajlı bu aleti kullanmaya başlarken. Çünkü tekniği onlarınkine çok fazla benziyor. Ama tabii ki Onları bilmiyor olsam bile dediğim gibi üç gün içerisinde öğrenilebilecek bir alet. Ben bir günde, iki günde öğrendim onları bildiğim için ama hiç bilmeseydim de üç günde gerçekten kesinlikle öğrenirdim diye düşünüyorum. Şimdiye kadar düştün mü diye soru geliyor. Maşallah diyelim, şimdiye kadar düşmedim. Yaklaşık işte bir aydır falan kullanıyorum bu aleti ve çok memnunum. Gerçekten her yere götürebiliyor beni. İlk günlerden bahsedelim isterseniz bu arada. İlk günler nasıl kullanmaya başladım? Öncelikle tek ayağınızı buraya koyduğunuzda, sabit bir şekilde buraya koyduğunuzda sağ ayağınızın hizalı durması gerekiyor. Bu şekilde ve bu aletin de tam dik olarak değil birazcık yamuk durması gerekiyor ki üstüne çıktığım anda alet doğrudan düz bir zeminde devam etsin. Çünkü böyle durduğunda zıplayınca bu tarafa doğru, dışa doğru gördüğünüz gibi açılma, açılıyor alet. Dolayısıyla biraz eğimli tuttuktan sonra üstüne çıkıp devam etmek gerekiyor. Onu da hemen şöyle gösterebilirim. Çıkıyoruz ve devam ediyoruz. İlk günler tabii ki yani bende de bir e, denge problemi vardı mutlaka. Giderken böyle ayağımın altından bir şey kayıyor gibi hissetmeye başladım. Bir noktadan sonra alet tamamen sizin ayağınız gibi hareket etmeye başlıyor. Daha doğrusu siz bu pratiğe alışmış oluyorsunuz ve e, bir yere giderken nasıl ki yürürken veya koşarken kendinizi özellikle buna adapte etmiyorsunuz. Zaten yürüdüğünüz ve koştuğunuzu bilerek devam ediyorsunuz. Bu alet de ayağınızın altında yürüme ve koşma gibi bir görev görüyor. Tabii bu arada İstanbul'da scooterlar çok fazla yayılmaya başladıktan sonra ben de bir scooter alıp devam etmek istedim. Özellikle toplu taşımaya entegre olması açısından scooter almak istiyordum ama bu aleti gördükten sonra gerçekten toplu taşımaya çok daha hızlı bir şekilde entegre edebileceğimi anladım. Çünkü valiz gibi biraz önce gösterdiğim gibi benimle gelebiliyor. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir aletten bahsediyoruz burada. Çünkü e, bayağı işimi kolaylaştırmaya başladı benim. Artık şöyle Galatasaray muhabirliği yapıyorum ve stada bile bu aletle gidip geliyorum. Fiyatı bir scooter'a göre daha uygun maliyetli. Onu belirtmek gerekiyor. Gücüne göre, voltuna göre tabii ki. Çünkü scooterların e, böyle yokuş çıkan, yokuş tırmanan e, on bin liranın üzerinde aletler var. Bu aletin fiyatı altı yedi bin lira civarında değişiyor. Onu söylemek gerekir. E, tavsiye ediyor muyum? Kesinlikle tavsiye ediyorum. Herkesin bence mikromobil aletleri kullanması gerekiyor. Elektrikli scooter, tek teker, bisiklet vesaire ama bence İstanbul trafiğinde artık insanların mikromobil araçları daha fazla kullanması gerektiğini düşünüyorum. E, şimdi isterseniz biraz deneyelim.
Bu arada nasıl gidip nasıl durduğunu da göstereyim isterseniz. Ee, dönüşlerde dediğim gibi birazcık bacağınızı kırdığınızda içe doğru dönmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Bacağınızı kırmanızla alakalı tamamen. Gidiş, gidiş parmak ucunda gidiyoruz ve topuk yaptığımızda bu şekilde duruyoruz ve iniyoruz.